Yaşanan ekonomik sıkıntılara rağmen Manisa'da bu sene 15.si gerçekleştirilen Manisa Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda sadece 4 günde yüzlerce traktör ve tarım ekipmanı satıldı. Yerli marka traktörlerin en geç bir ay içerisinde üreticilere teslim edileceği öğrenilirken, yurt dışından gelecek traktörlerin teslim tarihinin ise Ocak ayını bulabileceği öğrenildi. Türkiye'nin birçok ilinden yüzü aşkın üretici firma, sektörün öncü firmalarının yanı sıra onun üzerinde kurum ve kuruluşun da standının yer aldığı fuarda çiftçilere özel uygulanan indirimler hem üreticinin hem de firma sahiplerinin kazanmasını sağladı.
Hayırlısıyla bir tane aldık. Fuar güzel. Satan para kazanıyor. Çiftçi de para olursa gelir.
Binlerce üretici adeta fuara akın ederken Manisalı üreticilerin yüzlerce traktör ve tarım ekipmanı satın alması hem firma yetkililerini hem de üreticilerin yüzünü güldürdü.
Bu sene çiftçi traktörlere yoğun bir taleple karşılaştık. Biz de talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Tabii bu Ziraat Bankası'nın destekleriyle çiftçimiz tarımda kendini yenilemek istiyor. Yeni teknolojiyi kullanmak istiyor. Biz de onun için elimizden gelen bütün şartları zorlayarak çiftçilerimize yeni traktörlerini vermeye çalışıyoruz. Fuar çok güzel, bereketli bir fuar oldu. Bizim için satış anlamında 100'e yakın traktörle ön sözleşme yaptık.
Ama milletin alım gücü var. O gün işte fuarın ilk günü Cengiz Başkan, Allah razı olsun, pazarlık yaptı. Traktörleri biz 225 verdik. Arkadaş 230'dan aşağı inmedi. Ama Cengiz Başkan'ın sıkı bir pazarlığıyla 212,5'a 6 tane traktör aldık köylülerimize. Burada bir katkısı oldu. Ona da çok çok teşekkür ediyoruz buradan. Allah razı olsun.
Fuar 4 günde bir yandan on binlerce ziyaretçi ağırlarken bir yandan da yüzlerce traktör ve tarım ekipmanı satılarak ekonomiye büyük katkı sağladı.
Traktörlerin birçoğu satılmış, makinaların birçoğu satılmış. Üreticimizin bir alım gücü var. Çok şükür bu sene pamuk fiyatlarımız, mısır fiyatlarımız ve buna mukabilde devletimizin açıklamış olduğu müdahale fiyatlarında üzümde fiyatlarda çok büyük bir sıkıntı yaşamadı. Üzümde beklentinin altında da olduysa dahi ama ürün çeşitliliği Manisa'da diğer ürünlere baktığımız zaman herhangi bir çok şükür bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Fuar boyunca hem üreticilerle hem de firmalarla yakın temaslarda bulunan Manisa Şehzadeler Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Altındağ, Manisa'nın traktör sayısında birinciliği elinden bırakmadığını söyledi.
Bu sene gayet iyi bir ilgi var.
Vatandaşlar da bakıyoruz işte yeni teknolojilerle çiftçi zaten bizim Manisa çiftçimiz biliyorsun teknolojiyi çok takip eden bir çiftçimiz. Traktör sayısında birinciliği elimizden bırakmıyoruz. Yani o yüzden iyi bir sezon geçtiğini tahmin ediyoruz yani buradan.
Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk, firmaların fuardan oldukça memnun kaldığını dile getirerek fuarda çok ciddi satış rakamlarına ulaşıldı dedi.
Firmalarımız hakikaten çok memnunlar. Özellikle traktör olsun, mekanizasyon olsun. Hakikaten fuarda ciddi bir satış imkanı bulmuşlar. Dolayısıyla fuardan bu anlamda memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Bilgi ve teknoloji geliştiriliyor ve bunları üreticiyle buluşturma noktada işte bu içerisinde bulduğumuz fuar alanı Manisa Tarım ve Hayvancılık Fuarı'da bu anlamda ülkemize çok önemli değerler katıyor.
Manisa'da 15 yıldır Manisa Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nı düzenleyen fuarcılık şirketi yetkilisi Naime Mısırcıoğlu ise şunları söyledi.
Bu yıl fuarımız çok daha güzelleşti ve büyüdü. Hem katılımcı olarak 100'ü aşkın 120 civarında firmamız var, ürünlerini sergileyen, hem de ziyaretçi anlamında kendiniz de şahitsiniz. Bu geçtiğimiz 4 gün içerisinde inanılmaz bir ziyaretçi potansiyeli oldu. 500'ü aşkın marka var şu an burada.